Aracımız transporterdi. Yani camları falan hiç yoktu. Kapalı bir kasaydı. Tabii ki değiştirdik. Camlarını taktırdık. Çalışma süreci 4 hafta falan sürdü.
Böyle geldi, 4 hafta sonrasında böyle çıktı. İşte o muhteşem dönüşümün hikayesi.
Türkiye'de yaptırdım, çok önemli. Yani hem istediğim gibi yaptırdım, kafama göre yaptırdım. Vatanıma para geldi. Normal standlardan dışında. Bir başka kopyası yok. Tek, değeri biçilmez bir araç oldu.
Ekonomide pek çok sektöre ciddi zararlar veren korona Antalya'da en fazla turizm sektörünü vurdu. Ancak bu dönemde turizm sektörünün yüksek büyüme kaydeden bir bölümü var. Kamping ve karavan sektörü. Artan talepler 3 kuşaklık firmaların dahi üretim alanlarını buraya kaydırdı.
Aracın baştan sona kadar tamamıyla bünyemizde çıkarıldı. Elektriğinden suyuna, depolarından Webastosuna kadar tamamı bizim fabrikamızın bünyesinde Gök Mobilya olarak üretildi ve yapıldı.
Antalya Manavgat'ta hizmet veren Gök Mobilya bugün 3. motokaravanını Almanya'ya yolcu etti.
Bu üçüncü aracımız. İlk aracımız yine Almanya'ya, yurt dışına gitti. İkinci aracımız Sprinter, yine o da Almanya'ya gitti. Bu üçüncü aracımız yine Almanya'ya gönderiyoruz. Dördüncü aracımız Antalya Kemer ve beşinci aracımız yine Almanya'ya var.
Normal bir aracı karavana dönüştürmek mi yoksa hazır almak mı?
Dönüştürmelerini tavsiye ederiz. Neden? Çünkü insanın yaratıcılığını ortaya çıkarmak. Yaşam tarzını ortaya çıkarmak. Çok önemli bir faktör.
Aldım mıydı tekrar değiştirmek gerekiyor. Kendi kafana göre yaptırmak gerekiyor. Böyle insan kendi hayalini gerçekleştiriyor.
Gök Mobilya'yı kısa zamanda karavan üretiminde öne çıkaran en büyük özelliği işte bu. Kişiye ve araca özel üretim yapabilmesi.
Zaten 2 senedir hayalimizdi karavanı yaptırmak. İnternette araştırırken burada Manavgat'ta Gök Mobilya'yı gördük.
Başarılı. Ortada bir eser var. Bu gelişe gelişe gider. Demek ki bu 5. karavanda kim bilir ne göreceğiz.
Benim için önemli olan çatısıydı. Şu durum aracımızda 4 kişilik yatak var. 2 kişilik aşağıda, 2 kişilik yukarıda yatağımız var.
Tasarımı çok beğendim. Çok güzel. Harika. Bundan iyisi umarsam.
Duşundan tuvaletine, buzdolabından televizyonuna kartpostallık bir eser ortaya çıkartan Antalya'da yerli karavan imalatının yükselen yıldızı Gök Mobilya'nın Avrupa'ya gönderdiği motokaravanın işte teknik özellikleri.
Aracımızda tuvaletimiz var tabii ki. İnternete bağlı televizyonumuz var. Yani bunlar çok önemli.
Bir evde ne ihtiyacınız varsa bunun hepsi mevcut. Tuvaletinden mutfağına, mutfağından Webasto ısıtmasına, klima sistemine tamamıyla tam donanımlı küçücük aracımızı içerisinde 4 tane büyük kişiyi, aile fertlerini yatırabiliyoruz.
Şu arkası yatıyor, komple yatak mı oluyor?
Aracı.
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de karavan sektörü hızla büyümeye devam ediyor. 2020'nin Kasım ayına kadar geçen yılın bu dönemine kıyasla %40 oranında daha çok motokaravan satıldı. Ayrıca 2020 Almanya'nın karavan sektörü için gelmiş geçmiş en iyi yıl oldu. Römork karavan satışları da %6'ya yakın artış kaydederek büyüdü. Antalya'da belediyelerde karavan ve kamping turizmi için daha geniş alanlar açıyor. Çünkü karavan ve kamping turizmi bugün bölge ekonomisinin yüzünü güldüren en önemli turizm faaliyeti olarak görülüyor.
Karavan sahipleri de onarım tadilat içinde bir talep oluştu. Ufak tefek arızalar oluyor, problemler oluyor. Bunların da tüm A'dan Z'ye çözümlerini bizde bulabiliyorlar.